Herkese merhabalar. Sizlerden onlarca yorum geldi. Hocam Ramazan ayında nasıl ders çalışmalıyız? Bizler çalışmaya devam ediyoruz. Ramazan'da da bırakmak istemiyoruz. Lütfen bizlere Ramazan ayı ile alakalı bir çalışma programı yapar mısınız dediler. Ramazan'da iftara kadar yatıp sonra ders çalışmak doğru mu demiş mesela sihirbaz gemisi. Bu doğru olabilir. Neden? Çünkü eğer gündüz oruçluyken ders çalışamıyorsanız geceyi kullanabilirsiniz. Ama okula nasıl halledeceksiniz orası önemli. Bir de Nisan ayı programı gelsin seviliyorsunuz demiş. Nisan ayı programımız hazır arkadaşlar. Öncelikle sizlere şunu söylemek istiyorum. Bize Ramazan ayında nasıl çalışacağız diyen öğrenciler, ara tatilde nasıl çalışacağız diyen öğrenciler, Nisan ayı programı gelsin diyen öğrencilere söylüyorum. Bu arkadaşlarımız ileride gerçekten çok başarılı olacaklar. Neden? on birinci sınıftayız ama bizler sıkı sıkıya çalışmaya devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Sadece yazılarımız için değil, sadece ve sadece üniversite sınavı için değil, kendimiz için de, ülkemiz için de gayretli bir şekilde çalışıyoruz. Peki bunun sonucunda ne olacak hocam? Bunun sonucunda başarı gelecek. Bakın, bunu üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerle de paylaşıyorum. Netler yükselmiyorsa arkadaşlar çalışmaya devam ediyoruz. Hocam ama netler yüksel... çalışmaya devam ediyoruz. Beklediğimiz gibi değil netler veya sizin için söyleyelim. Mesela yazılılarda istediğiniz notları alamıyorsunuz. Kimyadan, fizikten ya da tarihten, coğrafyadan yüz bekliyorsunuz, doksan seksen bekliyorsunuz, elli altmış gibi notlar gelebiliyor. Sinir oluyorsunuz. Yine çalışmaya devam. Harika mı gidiyor, süper mi gidiyor? Yine çalışmaya devam. Neden? Çünkü tutarlılık başarının anahtarı. Bizler vazgeçmeyeceğiz. Dünyada başarılı olmuş birçok bilim insanı, birçok siyasetçi hep çalışmaya devam ederek tutarlılıkla kazandılar. Mesela Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmeye gittiğinde karşısında yapamazsın, edemezsin, kaç ay oldu hadi geri dönelim diyen yüzlerce, binlerce, onlarca yaveri, askeri yardımcısı vardı. O devam etti. Edison aynı şekilde ampulü bulmak için gayret gösterdiğinde ya olmayacak bırak artık bu işleri diyen onlarca arkadaşı vardı belki. Ama o devam etti. Sizlerin de önüne engeller çıkaran bazı cümleler, bazı insanlar gelebilir. Onların her birine şunu diyeceksiniz. Ben tutarlıyım, ben çalışmaya devam edeceğim ve hayalimdeki başarıyı elde edeceğim demelisiniz. Bizler on birinci sınıf kanalımızda sizlere videolarımızla, kamplarımızla, canlı yayınlarımızla destek olmaya devam edeceğiz. Kitaplarımızla destek olmaya devam edeceğiz. Süper kitaplarımız var üniversite sınavında Türkiye derecesi yapmış birçok öğrencimizin faydalandığı ve sizler de bunlarla çalışıp harika bir e, geleceğe adım atacaksınız inşallah. Şimdi Ramazan ayı büyük bir fırsat. Neden hocam? Ahiret için mi? Hayır, hem ahiret için hem de dünya için. Neden? Şöyle ki arkadaşlar Ramazan ayında bazı arkadaşlarımız vazgeçecekler. Ya ben orucum, ben çalışmıyorum yeter artık. Ama sizler bu Ramazan'ı da iyi değerlendirip ara tatilde, oruçtan arkadaşlar için söylüyorum tabii ki, ara tatili de e, normal günleri de çok iyi değerlendirip hem üniversite sınavı adına adımlarını atacaklar hem de on birinci sınıftaki dersler adına çok güzel başarıları elde edecekler. Şimdi Ramazan çalışma programımız şu şekilde arkadaşlar. Okula giden arkadaşlarımızı düşünüyoruz. Tabii ki hepimiz okula gidiyoruz ve sabahtan okula giden arkadaşlarımıza göre düşündük. Yazılı dönemlerinde bu birebir uygulanmalı. Ama yazılı yoksa biraz daha esnetilebilir. Mesela iftardan önceki veya iftardan sonraki çalışmalar esnetilebilir. Okuldan döndük. Bu saat değişebilir. Okuldan döndükten sonra bir dinleniyoruz. Bu dinlenme uyku olabilir, televizyon izlemek olabilir, kitap okumak olabilir, fark etmez. Bu dinlenmeden sonra iftar öncesi de ders çalışılabilir. Yazılı olduğu zaman bilhassa burada mutlaka çalışın. Yazılı yoksa birazcık esnetebilirsiniz. Ama Hocam yani açken emin misiniz? Açken sen sen değilsin diyorlar. Hayır. Açken sen sensin. Çünkü bu Ramazan açlığı. Bu farklı bir açlık. Yani hem geceden yiyip geliyorsun hem de hiç kimse yemediği için birazcık, yani tabii etrafınızdakiler de oruç tutuyorsa bunu kastediyorum. Biraz daha konsantre olabilirsiniz. Çünkü ağır bir yemekten sonra zaten ders çalışılmaz. Yani tokken uykun gelir. Açken verimlilik artıyor, zihinsel fonksiyonlar artıyor, enerji de yüksek olabiliyor. Bunu bilim insanları söylüyor. Ama bu açlık tabii ki böyle artık tamamen hiçbir şey yemedikten sonraki iftardan beş dakika önceki açlık değil benim kastettiğim. Bu e, belli bir e, uyku aldıktan sonra, geceleyin sahurda yedikten sonra ve sınavın varsa, belli bir çalışma düzenin varsa konsantre olabileceğin açlıktan bahsediyorum. Şimdi sonrasında bir iftarımız var. Türkiye'de iftar saatleri değişiyor tabii ki. Yani Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasında yetmiş altı dakika zaman farkı var. yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri. Bunları hepiniz biliyorsunuz. Şimdi bu farktan dolayı burayı biraz esnek yazdık. İftardan sonra bir mola, ardından yeniden derse oturuyoruz. Peki neden hocam? Çünkü eğer burada çalışmadıysak burada çalışmamız lazım. Burada çalıştıysak ama hedefimiz yüksekse burada çalışmaya devam edebiliriz. Çalışmaktan kastım da şu arkadaşlar. Okul yazılılarınız olabilir. Üniversite sınavına yönelik yaptığınız çalışmalar olabilir. Bunların her biri sizlere gelecekte çok büyük bir avantaj sağlayacak. Çünkü on birden itibaren çalışan arkadaşlar hayallerini, hedeflerini çok yüksek tutuyorlar. on ikiden itibaren çalışmaya başlayan arkadaşlar hayallerini, hedeflerini iyi tutuyorlar. Belli bir yerden sonra olmayınca da yavaş yavaş vites küçültüyorsun. dördü alıyorsun, üçü alıyorsun, olmuyor diyorsun. Ya ben bunu yapamayacağım. Ben artık herhalde tıp olmaz diyorsun ya. Ben herhalde eczacılık, yani o eczacılık da olmaz ya. Öğretmenlik, öğretmenlik de biraz bilemedim ki. Sürekli olarak farklı hedeflere yönelebiliyorsun. Ama on birden itibaren çalışan arkadaşlar gerçekten büyük başarılara gebeler. Onu söyleyelim. yirmi bir yirmi üç kırk beş arası ders çalışma sonrası bir uyku. E, sabah okul var çünkü hocam. Sahurdan sonra yine çalışabilirsiniz. Çünkü kahvaltı yaptık orada, güzel bir kahvaltı. Sahur. Orada bir çalışılabilir veya çalışmadan direkt uyuyup okula da gidebilirsiniz. Bu sabahleyin okula giden öğrencilerimiz için. Öğleden sonra okula giden arkadaşlar zaten iftar sahur arası çalışıp sahurdan okula kadar uyuyabilirler. Bunu da söyleyelim. Burada söyledikten sonra hemen on birinci sınıf Nisan ayında yine sizlere süper canlı yayınlarımız olduğunu, videolarımız olduğunu söyleyelim. Ve arkadaşlar bilhassa T Y T adına Paradoks Paragraf, aynı zamanda paragrafik gibi kitaplarımızdan faydalanmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü üniversite sınavına girdiğinizde sizleri ilk başta Türkçe sınavı bekleyecek. Türkçe'de iyi netlere ulaşırsanız gerçekten bu motivasyonla hem denemelerde hem dershanelere, kurslara gidecekseniz iyi sınıflara girmek için hem de üniversite sınavı hayaliniz için çok ciddi fayda sağlayacaktır paragraf sorusu çözmek. Çünkü bunlar aynı zamanda sözel derslerde de, yani sosyal bilimlerde, tarih, coğrafya, felsefede de size çok ciddi bir soru çözme yeteneği kazandırıyor. Hem de sayısal derslerdeki anlama dayalı kısımlar içinde bir e, kondisyon sağlıyor. Matematik ilk on iki konuda tabii ki T Y T için ilk on iki konu çok değerli. Buradan da sorular çözerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bütün bu kitaplar açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da size en yakın Tonguç yapısından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bizler her zamanki gibi aynı şeyi söylüyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Çalışan kazanır, elması kızarır diyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.